Revolution will be live.
Ben şuraya gideyim o zaman.
Arabaya gitti herhalde onlar.
Birazcık havada kalacağım. Şöyle sana doğru geleyim de.
Eve iniyorlar. Arkındaki.
Evet. Gördüm. Turuncuya arabayı almayacak mı? Ha, yok, ikisi de arabaya döndü.
Evet. Altı veren.
Köprüye gittiler. Köprüye gittiler abi.
Arabayı almadan mı gitti?
Yo, arabayı aldılar, köprüden geçiyorlar şu an.
Ha. Şaşırdım diyecektim. Valla bunu da ilk defa <laughs> duyuyorum.
<laughs> Yani.
Çek attılar.
Ya bu Feri'ye de 2-3 takım indi abi. Ya şu mor mini var ya abi, bayılıyorum şuna ya. Şu mor mini sana ekstra vurdurmuyor mu ya?
<laughs>
<laughs> Çok özür dilerim.
Aynen. Mor yani mor tanga giyince aynı ekstra bir vurdurası geliyor insan.
<laughs>
O yüzden giymiyorum.
Özür dilerim abi.
<laughs>
<laughs> Tercih etmiyorum.
Aynen. Ahmet.
Ahmet'im <laughs> düşme.
<laughs>
Değil mi abi ya? Bu SLCK'ler var ya, NK2K. Bunlar bayağı vurdu. Bu SLCK zaten İskandinav tayfa. Yani iyiler, iyiler. Domine ettiler oyunu şimdiden.
Ya acil kurtarma. Oy.
Aa, karşıya attı. Aa,
Yürü yürü. Karşıyı tutalım.
şimdi onlar bekliyorlar değil mi? <laughs>
Adada da bu bir sürü oyuncu var.
Bu arada harbiden.
Burayı niye tutmuyor bu? Al mı bu oyun? Burası dolu. Aa, nak mı lan o?
Helal. Şuradaki çocuğu göremiyorum, turuncudaki.
Orada bir nak vardı, onu çektim. Bir kişiydi.
Abi nereye çekiyor bu böyle ya? Gidelim mi? Diğer evlere.
Fight var da. Oğlum siz dua edin, 4x'e sıkıyorum.
Motor burada.
Şurada. Yere yatmakla hiç iyi yapmadım. <laughs>
Şurada şurada açıktan koşuyor abi. 2 3.
Aa, reload yapıyordum.
Allah çarpsın 3 hit yedi ya.
7 2 tane de.
İkisi de orada. Bak biri. Helal be.
Uzak sıktı. Onlara sıkamadım.
Okey, diğerleri de gelecek daha. Biraz sıfır info. Yani şuraya falan durabiliyorsak 2'ye belki.
Aynen, ben de şöyle gitme taraftarıyım.
O da zaten ben arkadayım. Düşebilirim abi.
Geçsin.
Ben düşünce de şey yapma. Direkt oynamak istediğin yere oyna.
Nasıl alsam?
Ya yaklaştık ya. Bence direkt git.
Bagelini. Araba geliyor.
Arkadan motor. Gelecek. Tam buraya gelecek. Yattım pusuya. Aa, nereye gidiyorsun ya? Takla attılar.
Üstümüz var.
Bunları vurdular.
Lan nasıl bir şeye düştüm lan?
Ya wipe'ladılar ya direkt. HS'li.
Dağla açılacağız. Gel gel gel. Çok kötü burada. Fightlanacak yer yok. Ben bir fake smoke atayım.
Deniyorum. Kaçmayı. Ha.
Burayı bir bombalasın onu. Buradan açı bulursak belki.
Abi hiç oynarımız yok ya.
Evler görüyor.
Evet. Arabada.
Biraz çaldım ama.
Helal. Olsun olsun olsun. İyiyiz iyiyiz iyiyiz.
Ulan onları biz vuracaktık ya. Bunlar burada biriyle fight'a girdi ha. Diğer taraf.
Evet doğru.
Araba geliyor. Şunlara bakmamız lazım.
Kaçıp. Tam mermim yok. Mermi bakıyorum abi.
Tamam. Burada. Mantarında. Ya. Headshot gitmedi. Ensesine değdi ya.
Görmüyorum adamı.
Mantara girdi üst katta. Şuraya bir yere bakıyordu da göremedim. Bir yere alt katta. Alt köşedeyim. O arkaya
Gelmesin.
baya
İki tane loot var abi burada.
aynen. Alana doğru oynamamız lazım. Burada adam var. Ağaçta. Oha ya. Oğlum siz ne ara pro oldunuz ya?
Helal.
Sinirlendim. Geri koşuyor.
Diğeri iki hitli.
Tamam. Bakacağım şimdi.
Öldü. O SLCK'yi vurduk.
Çok iyisin.
Yuppi.
Banlanmayız değil mi?
Ya inşallah.
<laughs>
Nerede bu çocuğun loot'u?
Çok açığız ya.
Atıyorum ya. Diğeri de 3 hitli. Turuncunun solunda.
Geri oynadım.
Tamam. Ya ama nasıl MS atasım geliyor.
Bilemiyorum. Lan, sanki gör. Alana doğru gel. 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 Alana gel. Nereye doğru koşacağım. Ulan inşallah adam çıkmaz. Çok açığım.
Görüyor beni.
Kesecek.
O kalan çocuğa baksa mıydım? Abi o diğerine dikkat et abi.
Kayada.
Ben kaya bakacağım. Nak o.
Oy!
Kayanak. Diğeri. Diğeri.
Var mı info?
Yok.
Ananı avradını.
Göremiyorum da. Soluma geçmiş.
Gel lan buraya.
Adamsın be. Bende 3 kask yelek var. Diğer ibne nerede anasını?
Kim bilir nerede.
Ya drop'a hemen alayım döneyim dedim.
Görürsen söyle abi de. Ya nerede arayacağım ben şimdi bu adamı ya?
Sağda sık. Ağaçta arkada. Can. O da can yapacak. Sen de bir buz. Helal sana. <laughs>
Yatın. Ne sağlık be. Çok iyi oynadık ya.
Sen de eline sağlık. Güzel oyundu da sonunda sattım.